Günaydın arkadaşlar. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bugün bizim de bayramımız. Bugün botumuzu gördüğünüz gibi kurulumunu yapıp marinada yerimize bağlayacağız. Arkadaşlar ilk önce botumuzu yarım bir şekilde şişirip ahşap tahtalarını içine döşeyeceğiz. Ondan sonra tam şişirme yapacağız. Onun için ilk önce az bir şişirim yapıp ahşap tahtalarımızı içine yerleştireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce yarım şişirdikten sonra arka plakayı takacağız. İyice oturduğuna emin olacağız, ortalayacağız. Sonra ön plakayı takacağız. Hava deliğimiz tam ortada kalacak şekilde. Son olarak üç. Şimdi arkadaşlar bu iki, bir, iki ve üç bizim kanatlı. İki kanadı kaldırıp iç içine geçiriyorsunuz. Sonra altta bir şey kalmayacak şekilde yavaşça bastırıyorsunuz. Bir de öteki taraftan bastıralım. Evet. Şu an tabanımız oturdu. Yanlara direklerimiz var. Direklerimizi atacağız şimdi. Şu denge direkleri var arkadaşlar. Bunlar, bu kayıtlar e, ahşabın çıkmaması için, atmaması için konuluyor. Konulduğu yerde şu şekilde. Evet, bu şekilde geçiyor.
Evet, bu kayıtı da buraya taktık. İki taraftan kayıtlar takıldı. Bu artık ek yerleri birbirinden çıkmayacak. Bağlantı yapıldı. Şimdi esas havamızı vuralım. Botu şişirelim.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All
Evet arkadaşlar, şimdi de omurganın altındaki e, bir, iki, üç ve dördüncü bölmeyi şişireceğiz. Ön tarafın planing'e nasıl kalktığını görün isterseniz. Şuradan şişirmeye başlayayım. Tamam. Evet arkadaşlar, balık bulucunun aynasını nasıl montaj ettiğimi sizlere göstereceğim. Botumuzun şişirmesini tamamladık. Bana sürekli yorumlarda sorduğunuz radarın aynasını nasıl bağladınız? Arkadaşlar şurada görüyor musunuz botun alt kısmı, bu oynar. Ben bunu balığa çıkmadığım zaman yukarı konumda bırakıyorum. Balığa çıkarken de şu şekilde suya paralel yapıyorum arkadaşlar. Bağladığım yerde gördüğünüz gibi sıfır. Yani en fazla dört parmak suyun içine girmiş oluyor bottan. Zaten e, nasıl yazdığını ekranda tüm videolarımda gösteriyorum. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Sol tarafa bağladım. Bence gayet başarılı bir çözüm. Garmin Streak Plus dördün ayna montajı da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıfıra sıfır bağladım buradan. Ama açıldığı zaman dört parmak suyun altında kalıyor. Evet. Evet arkadaşlar, küreklerimizi de montaj ediyoruz. Küreklerimizin şöyle kilit noktaları var. Şunu getiriyorsunuz, bastırıyorsunuz. Bu deliğe girip oturuyor. Çıt sesini duyduktan sonra ıskarmozlara bağlıyoruz. Şurayı açalım.
Evet, kürek montajımızı da yaptık. Arkadaşlar bunlar bizim olta tutucularımız. Bunlar paslanmaz krom. Bunları sanayiden aldık. Şuralarını ezdirdik. Deldik. Ee, birer tane de plastik kapa taktık. Ve bunlara şu şekilde yaklaştır azıcık. Şu şekilde somunlar yaptık. Önden giriş, arkadan çıkış diye. Şimdi onun da montajını göstereyim hemen size. Şurada bir delik yuvası var. Şurada. Bunu takıyorum. Bu deliğe buradan takıyoruz bunu. Sonuna kadar taktıktan sonra arka tarafına dişi ve erkeğini bu şekilde ilk önce somonunu şu tarafta kapattım mı? Şu şekilde dişi ve erkeğini buradan kapatarak onu sıkıştırıyoruz. Tabi bir elle kamera, bir elle bu bu kadar oluyor. Evet. Böylelikle olta tutacaklarımızı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Hem oradan da hem buradan sıkıyoruz. Bunu bota değdirmiyorum. Sabit yapıyorum. İşte böyle sağlam oldu arkadaşlar. Aynı şekilde bu tarafa da var. Onu da takıp hemen geri döneceğiz. Şimdi şanlı bayrağımızı da yerine montaj edelim arkadaşlar. Evet. Sen yeter ki dalgalan. Ben bedelini öderim. Arkadaşlar botumuzu suya indirdik. Ee, bizim ip olarak gidiş geliş yapan tonoza bağladığımız bir e, makaramız var ileride, krom. Bu dubanın oradaki makara beş altı aydır temizlenmediği için, e, kışlık bakımda evde olduğu için botumuz. Şimdi onu temizleyeceğiz oraya gidip. İpin rahat hareket etmesi için yosunları temizleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motorumuzu yerleştirdik. Ee, Tohatsu altı beygir dört zamanlı bir motorumuz var. Biz gayet memnunuz motorumuzdan. Şimdi yaklaşık dört beş aydır çalıştırmıyorduk. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bunların hem üstten benzin bidonu var, hem de dahili benzin bidonunu kullanabiliyorsunuz. Şurada bir ayarı var. Şurada gördüğünüz gibi. Bidonda kullanacaksanız buraya, eğer motorun kendisinde kullanacaksanız bunu buraya çeviriyorsunuz. Biz bidonda kullanacağımız için buraya çeviriyoruz.
Şimdi bunu Bismillah deyip bir marşına basmak istiyorum. İlk önce benzinimizin hava alması için birazcık kapağını gevşetiyorum. Sonra pompalamayı yapıp karbüratöre benzini gönderiyoruz arkadaşlar. İlk defa çalışacağı için jiklemiz var. Jiklemizi açıyoruz. Motorumuzu boşaldık. Şimdi bakalım. Ya Allah bismillah. Biraz gaz veriyorum şöyle koldan. Ya Allah bismillah diyelim arkadaşlar. Evet. Üçüncü basmada aldı arkadaşlar. Jikleyi kapatacağız. Biraz gaz vereceğiz. Evet. Ay maşallah. Aferin sana. Şimdi bu yaklaşık dört beş dakika böyle ısınacak arkadaşlar. Çünkü bayağıdır çalışmadı. Ondan sonra bir test turu yapacağız. Şu an dalga var çok. Ee, istavrit'e çıkacaktık ama çok dalga var. Size bir sürprizim var arkadaşlar. Oğlum Tacem, yardımcım. Onunla da bir tur atacağız. Onun da YouTube kanalı var biliyorsunuz. YouTube günlükleri. Onu da şuraya üst yukarıya bırakıyorum. Abone olursanız küçük kardeşinize destek olursunuz. Teşekkür ederiz size de. Biraz sonra denizin ortasında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk kafaya bağladığımız karabinamızı çözüyoruz. Sonra şöyle öteki halatımızın, evet, halatımızın diğer ucunu geliyoruz. Onu da botumuzun şurasına bağladık arkadaşlar. Onu da buradan serbest bırakıyoruz. Böylelikle bağımsız hale geldik. Motorumuzu, evet, motorumuzu geri vitese takalım. Haydi bakalım, bismillah. Bu sezonu ilk balığına çıkacağız. Ama hava dalgalı. Bugün sadece bir tur atacağız. Deneme testlerini yapacağız. İşte bizim şamandıramız arkadaşlar. Makaramız oraya bağlı. Evet şimdi. Ya Allah bismillah. Güzel maşallah güzel.
Kaptanlığı verdik Tacem'e. Tacem, kavuştun gene bota.
Evet. Evet, sonunda e, bu denizlere, sulara kavuştuk.
Nasıl?
Yasakların bitmesiyle birlikte. İnşallah bereketli avlara çıkacağız çok yakında. Ama o gün bugün değil. E, maalesef hava birazcık rüzgarlı. Birazcık dalga e, söz konusu.
O zaman bize bu sezon için herkese rastgele diyoruz, doğru mu?
Evet, herkese şimdiden rastgele. İnşallah bereketli bir sezon olur.
Hadi bakalım, rastgele. Sıkı tutun. Tacem kaptan. Nasıl oğlum, güzel değil mi?
Güzel güzel.
Testleri geçti.
Evet.
Ne demişler? Bakarsan bağ olur, bakmazsan aynen öyle.
Daha olur.
Evet arkadaşlar, bir kurulum videosunun daha sonuna geldik. Ee, yardımları için oğlum Tacem'e teşekkür ederim. Ee, babasının oğlu, Aslanoğlu. Sen ne diyorsun oğlum bu sezon hakkında, botumuz hakkında neler düşünüyorsun?
Yani ilk çıkarken dediğim gibi inşallah bu sezon bereketli bir e, sezon olur. E, inşallah daha fazla böyle daha aksiyonlu avlar gelir.
İnşallah oğlum.
E, yani çoğu kez balığa çıktığımızda elimiz boş dönüyoruz. İnşallah bu sezonda e, elimiz boş dönmeyiz. Hem izleyicilerimizi hem de kendimizi mutlu ederiz.
İnşallah oğlum.
E, bu kadar.
Evet arkadaşlar, yeni bir sezona başlayacağız. İnşallah herkese bol bereketli avlar diliyoruz. Ee, takibe devam etmeyi unutmayın. Arkadaşlar Tacem'in bir sözü var. Hemen onu dinleyelim.
Arkadaşlar buradan Balıkçının Gözünden kanalına, buradan da benim yani YouTube günlükleri kanalıma abone olabilirsiniz.
Destekleriniz için.
Teşekkür ederim.
Evet, hepinize hoşça kalın. Bay bay.